Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, 12-18 Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, Güneş İkizler burcunda ilerliyor. Merkür de İkizler'deki yolculuğuna başladı. İletişimin hızlı olduğu bir haftadayız. Venüs ve Mars Aslan burcunda. Sizin için biraz daha iş ve çalışma koşulları, günlük hayatınızın temposu öne çıkıyor. Pazartesi ve Salı günü Ay Koç burcunda olacak. Yaşadığınız mekanlar, eviniz, çalıştığınız mekanlarda bazı işleriniz olabilir ya da aileyle ilgilenmeniz gerekebilir. Burada bazı yatırım işleriniz, mesela bir taşınma konunuz varsa ya da size ait bir emlakın satışı, kiralanması gibi bir konunuz varsa biraz parayla ilgili, finansla ilgili uğraşlarınız da öne çıkabilir. Bununla birlikte aileden parasal destekler bekliyorsanız bu destekleri pazartesi ve salı günü daha rahat bulabilirsiniz. Çarşamba ve perşembe Ay Boğa burcunda ilerlerken keyif aldığınız konulara, eğlenceli aktivitelere yönelebilirsiniz. Biraz tembellik eğilimi olabilir. Hani kişisel zevklere aşırı bir düşkünlük olabilir. İşte daha fazla para harcama eğiliminde olabilirsiniz. Müsriflik olabilir ya da yatırım konularında paranızı yönetirken, yatırım kararları alırken biraz risk alma eğiliminde de olabilirsiniz. O yüzden para konularında daha dengeli, daha dikkatli hareket etmekte fayda var. Cuma günü itibariyle ay artık İkizler'deki yolculuğuna başlayacak. Pazar günü de İkizler'de yeni ay var. 18 Haziran'ı takip eden 2 haftalık süreç içerisinde sizin günlük yaşamınız, mesleğiniz, çalışma koşullarınız, genel sağlığınız, hani buralarda bazı düzenlemelerin olması, bazı yeniliklerin olması mümkün. Hani bir diyete de başlayabilirsiniz. Bir sağlık sorununuzla ilgili belki bir tedaviye başlayabilirsiniz. İşte bir giyim, kuşam, imaj değişimi olabilir. Beslenme programınızı değiştirebilirsiniz. Bununla birlikte çalışma koşullarınızda beraber çalıştığınız kişiler ya da asistanınız, yardımcınız, hani buralarda bazı düzenlemelerin olması da mümkün olabilir sevgili oğlaklar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.